Merhaba Oğlak Burçları. Bugün 3 kart açılımı yapacağım. Geçmiş, bugün, gelecek ya da sebep, konu ve sonuç olarak alabilirsiniz. Şimdi geçmişte tılsım üçlüsünü görüyoruz. Ustalığın, uzmanlığın kartıdır. Belki de zor bir görevi en iyi şekilde yerine getirmişsinizdir. Zor bir süreci en iyi şekilde hedeflediğiniz şekilde yerine getirmişsinizdir ve takdir de toplamışsınızdır. Yani burada beklediğimiz övgü sözcüklerini almışızdır duygusal tatminin ötesinde. Onun haricinde tabii ki burada 3 kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum da söz konusu olmuş olabilir. Bir konuyu halletmek, sonuçlandırmak için böyle bir durum da olmuş olabilir ya da 3 farklı bakış açısına ihtiyaç duyulmuş olabilir. Bir uzman kişinin olaya dahil olmasıyla yine olayın, konunun sonuçlanması gibi bir durumda söz konusu olmuş olabilir. Şimdi bugüne geldiğimizde de bakın değnek kraliçesini görüyoruz. Belki de bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir ya da odak noktanız bir kadın olabilir. Onun haricinde bakın sizin belirli bir noktaya kadar yetkinizin olduğu bir konuda da biraz zorlayıcı, biraz cesaretlendirici bir pozisyonda olmanızın iyi sonuçlar vereceğini söylüyor. Yani her şeyi kendiniz yapmaya gayret etmeyin de bunu yapabilecek olan kişilere görevler vererek belki de onların potansiyellerinin açığa çıkmasıyla ilgili bu şekilde bir tavır içerisinde olursanız bunun sonuçları gayet başarılı olabilir, sizi mutlu edebilir. Onun haricinde tabii ki belki de çok fazla düşünüp değerlendirme fırsatı bulamayacağınız bazı durumlar karşınıza çıkabilir. Uzun uzun değerlendirme yapma ya da çok fazla düşünme fırsatı bulamadan kararınızı vermeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Orada sezgilerinize güvenin diyor. Bakın burada içinizden gelen sese kulak verin. O size hem cesaret verecek hem de ne yapmanız gerektiğini söyleyecek. Dahil olun diyor. Yani o fırsatları uzun uzun düşünmenize fırsat olmayacak o konuları değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor. Bir de tabii burada değnek kraliçesi yapacağımız şeylerle ilgili olarak acaba beğenilir mi, beğenilmez mi, takdir edilir mi, edilmez mi? Bu konularda çok fazla yani bu konulara çok fazla kafayı takmamamız gerektiğini söylüyor. Eğer böyle davranırsak Sonuçları bizi tatmin etmeyebilir. Ama doğal olursak ya da amacımız ne bizim, buna odaklı olursak bunun çok daha etkileyici olabileceğini de söylüyor. Şimdi gelecek ya da sonuç kartında da bakın tılsım altılısını görüyoruz. Şimdi cömertliğin, ikramın, hediye alıp vermenin kartıdır elbette. Belki de küçük parasal yardımları anlatıyor olabilir burada. Ya da kendi bilginizi, becerinizi, yeteneklerinizi kullanarak çevrenizdeki kişilere yardımcı olacak olabilirsiniz. Ya da bir kişi de olabilir elbette bu. Ya da bir duygunuzu, düşüncenizi, kafanızda bir plan vardır, bunu ifade edeceksinizdir mesela. Böyle bir şey de olabilir. Şimdi tabii burada bir beklentiniz olmadan bunu yapmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü karşınızdaki kişinin bunu karşılama potansiyeli en azından bugünlerde yok diyor. Bu belki de geçmiş bir borcun geri ödenmesi şeklinde de olabilir. Yani burada belki de geçmişte aynı şeyleri size söylemişti ya da bir girişimde bulunmuştu. Siz cevaben bunu yapıyorsunuz belki. Yani bunu hatırlamanız gerekiyor olabilir. Yani bu temelde kalın diyor. Yani sadece olması gereken oluyor. Siz yapmanız gerekeni ya da yapmak istediğiniz şeyi yapıyorsunuz. Bu enerjiyle yapmalısınız diyor. Bu kafanızdan geçen konu her neyse. Tabii burada alan tarafta olabilirsiniz. Eğer alan tarafsanız da aynı şekilde kendinizi ezilmiş hissetmeyin ya da hemen cevap vermek, hemen adım atmak, girişimde bulunmak zorunda hissetmeyin kendinizi diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.